Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik, çok hafif ve lezzetli trileçe tadında 3 kaşık tatlısı tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. 3 adet yumurta, 3 dolu yemek kaşığı şeker ve 1 paket vanilyayı iyice köpük köpük olana dek çırpıyorum. 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 dolu yemek kaşığı irmik, 3 yemek kaşığı süt, 3 dolu yemek kaşığı un koyuyorum. Bakın bu şekilde, fazla dolu değil, hafif tepeleme olacak şekilde. 1 paket kabartma tozu. Malzemeler iyice karışana dek çırpıyorum. Çok fazla çırpmanıza gerek yok. Karışana dek çırparsanız yeterli. Spatula ile da şöyle bir karıştırıyorum tekrar. Bakın akışkan kıvamlı oldu. 3 kaşık tatlısı dememizin nedeni her şeyden 3'er kaşık koymamızdan dolayı. Daha sonra kare borcamı yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile yağladım. İçerisine harcımı döküyorum. Spatula ile biraz üzerini düzeltiyorum, hafif sallıyorum. 170 derecelik ısınmış fırında yaklaşık 25-30 dakika kadar pişiriyorum. Üzeri hafif kızarana dek pişirmeniz gerekli. Bu sırada üzerine dökeceğim şerbetimi hazırlıyorum. Küçük bir tencerenin içerisine 1,5 su bardağı toz şeker ekliyorum. Daha az tatlı olmasını isterseniz 1 su bardağı da ekleyebilirsiniz. Üzerine 3 su bardağı süt ekliyorum. Daha sonra ocağa alıyorum. Şeker eriyene dek ocağın altını açıyorum ve sürekli karıştırıyorum. Bakın kekim fırından çıktı. Yaklaşık 25 dakika pişirdim. Üzerine kürdanla delikler atıyorum. Yaklaşık 2 dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğum soğuk sütlü şerbeti döküyorum. Yani kek sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Bakın hemen çekti zaten şerbetini. Oda ısısına geldikten sonra üzerini streç filmle kapatıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. 2-3 saat kadar buzdolabında bekletiyorum.
Bakın 3 saatin sonunda tatlımı dilimliyorum. Bu şerbetli tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten hem yapımı çok pratik, çok lezzetli, trileçe tadında harika bir tatlı oluyor. Mutlaka bir kez olsun denemenizi tavsiye ederim. Servis tabağına alıyorum. Ben üzerini çekilmiş Antep fıstığı ile süsledim. Siz de dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Soğuk olarak servis ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.